Hayatımızdaki gölgelerin çoğu kendi güneşimizin önünde durmamızdan oluşur. Bir gemi kıyıda her zaman güvendedir. Ancak bunun için yapılmamıştır. Taşı sulayıp çiçek açmasını bekledim. Kalbine ve ruhuna inan. Sen de hayatında büyük şeyler başarabilirsin. Yolunda duran tek şey kendin. Bütün negatifleri hayatından çıkar ve pozitif şeylere odaklan. Bunu yapmaya cesaretin var. Sadece adım atmalısın. Eğer sinirliysen spora gidip ağırlık kaldır. Zihnin bulanıksa bir şeyler oku. Unutma, pozitif şeylerle meşgul olan birinin hayatı da pozitif olur. Bazen tek başına yürümek, yanlış yönde olan bir kalabalığın içinde olmaktan daha iyidir. Kazananlar çalışır. Kaybedenler ise sadece şikayet eder. Bazı insanlar sırf kendileri gelişmiyor diye senin de hep aynı yerde kalmanı ister. Dürüstlük, kimse izlemese bile doğru olanı yapmaktır. Sessiz değilsin. Büyük bir gürültünün içindesin. Duymuyorlar. Kaynayan suda yansımanızı göremezsiniz. Aynı şekilde öfke anında da gerçeği göremezsiniz. Su sakinleştiğinde netlik gelir. Gizlilik güçtür. İnsanlar bilmedikleri şeyi mahvedemezler.